beş Ocak iki bin yirmi dört. Burası Çevreli Köyü. Eski ismi Peterek. Artvin Yusufeli'ne bağlı su altında kalan köylerimizden birisi. Şu anda meydan mevkisinin hemen üst taraflarındayız. Biliyorsunuz su seviyesi hemen şu önümdeki duvara kadar gelmişti. Şimdi geri doğru çekilmeye başladı. Enerji üretimi ile beraber geri doğru çekiliyor. Yoksa dediğim gibi su yetersiz değil. Çoruh Nehri hepsini doldurabilecek kapasitede. Diğer barajlara da can suyu verilmesi lazım. O sebepten dolayı hem enerji üretimi başladı hem de yeterli seviyede olduğu için geriye doğru çekiliyor. Burada da Göcek'teki gibi batık bir minare seyredeceğiz. Tam şu açıda. Oraya kadar çekildiği zaman meydandaki caminin minaresi ortaya çıkmış olacak. Şu anda burada bakın nereden geriye döndü su. Yine beyaz örtüyü takip ederseniz hemen şu hizayı bakın. En son oralara kadar çıkmıştı. Yani şu arkada yer alan beyaz ev.